Merhaba arkadaşlar. Borçlar Hukuku Özel Hükümler dersimizin pratik çalışmalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vakit kaybetmeden hemen olayımızı inceleyelim. Olayımızda diyor ki Ahmet emeklilik günlerinde denizin keyfini çıkarabilmek için kendisine bir yat yaptırmak ister ve bu konuda uzun yıllardır uzmanlaşmış olan Burak ile anlaşır. Taraflar arasındaki anlaşmaya göre yat model planının Ahmet tarafından onaylanmasından sonra bir yıl içinde tamamlanarak Ahmet tarafından Burak'ın tersanesinden teslim alınacak. Yatın omurgası için Ahmet tarafından temin edilen özel keresteler kullanılacak ve yat için ödenecek toplam bedel bir milyon T L'yi aşmayacaktır. Burak derhal bir plan hazırlayarak Ahmet'in onayını alır. Ancak kış mevsiminin çok ağır geçmesinden ötürü tersanede çalışmalara dört ay geç başlayabilir. Bu sırada Ahmet yatın omurgası için kullanılacak keresteleri teslim eder. Burak teslim edilen cins kerestelerin işin niteliğine uygun olmadığını belirtse de Ahmet bu konuda ısrarcı olur. Burak bunun üzerine itiraz etmese de bu keresteleri kullanmaz. Yerine başka cins keresteleri ısmarlar ve onları kullanır. Gövde için kullanılan kerestelerde meydana gelen fiyat artışı nedeniyle Burak öngördüğü bedelin altı katına yurt dışından temin etmek zorunda kalır. Burak, Ahmet'in projeleri onaylamasından bir yıl beş ay sonra Ahmet'i teslim için çağırır. Ahmet teslim tutanağı hazırlanırken yatın planda öngörülen motordan çok daha zayıf bir motorla donatıldığını görür. Buna karşılık yat kamaralarında planda belirtilmeyen şekilde son derece lüks ve teknolojik şekilde bir düzenleme yapıldığını görür. Taraflar teslim tutanağını herhangi bir ihtirazi kaydolmadan düzenledikten sonra Burak, kameralar ve gövde keresteleri için harcadığı tutarı da nazara alarak bir buçuk milyon T L talep eder. Burak, pardon, Ahmet bu talebi reddeder. Bir süre sonra Ahmet yatta teslim ettiğinden farklı bir kereste kullanıldığını fark eder. Ancak önemsemez.
Ayrıca taraflar arasındaki sözleşmede yata yerleştirileceği öngörülmüş olan dijital derinlik ölçme cihazının takılmadığını görür. Teslimden üç yıl sonra Çanakkale açıklarındayken yat birden su almaya başlar ve batar. Yapılan incelemede omurgada yer alan kerestelerde yeterli ilaçlama yapılmadığı için tahta kurtlarının yerleştiği ve omurgayı çürüttüğü anlaşılır. Soruya bakacak olursak, Burak beş yüz bin T L'lik fazla bedel talebinin hukuki dayanağı var mıdır? Ahmet hangi savunmaları ileri sürebilir? Burak hangi koşullarda bu taleplerde bulunabilir? Burak, burada söz konusu olan bir eser sözleşmesi var. Soru bedelle ilgili. Sözleşmede bir fiyat kararlaştırılmış fakat beş yüz bin T L fazla isteniyor. Eser sözleşmesinde ücret denince bizim aklımıza hangi tür ücret olduğu geliyor. Çünkü eser sözleşmesinde ücret meselesi önemlidir. Burada iki tür ücret kararlaştırılabiliyor. Biri götürü ücret, diğeri yaklaşık ücret. Hangisine gidil-, hangisine gidildiğine bir bakalım. Eğer taraflar o eserin yapılması için kesin, nihai bir ücret kararlaştırmışlar ise götürü ücret söz konusudur. Götürü ücret iş sahibi yararınadır. Çünkü iş sahibinin daha sözleşmenin başında o eser için ne kadar ödeyeceği bellidir. Bu yüzden ortaya çıkabilecek ücret artışları, iş koşullarında meydana gelen artışlar yüklenicinin üzerindedir. Taraflar sözleşmenin başında bir ücret belirlerler ve bu ücretin üzerine çıkılamaz. Müteahhit ben daha masraf yaptım diyemez. Belirlenen götürü ücret değişmez. Yaklaşık ücrette ise taraflar yaklaşık bir ücret belirliyorlardı. Mesela diyorlar ki elli bin T L civarında olacak. Bizim olayımızda ise götürü ücret vardır. Çünkü taraflar sözleşmede toplam bedeli bir milyon T L'yi aşmayacak demişlerdir. Fakat götürü ücret kararlaştırılmış olmalarına rağmen Burak diyor ki ben daha fazla masraf yaptım. Normalde götürü ücrette kural nedir? Ücret değişmezliği. Bizim olayımızda da bu kural çerçevesinde bir milyon T L'yi isteyebilmesi gerekiyor. bir milyon beş yüz bin T L isteyememesi gerekiyor. Ancak istisnai bir hüküm var. Buradaki istisnai hüküm Borçlar Kanunumuzun dört yüz sekseninci, dört yüz sekseninci maddesinde görünüyor.
Kanun koyucu özel bir uyarlama maddesi öngörmüş. Çok özel bir hükümdür bu. dört yüz sekseninci dört yüz sekseninci maddeye bakacak olursak burada ancak başlangıçta öngörülemeyen veya öngörülüp de taraflarca göz önünde tutulmayan durumlar taraflarca belirlenen götürü bedel ile eserin yapılmasına engel olur veya son derece güçleştirirse yüklenici hakimden sözleşmenin yeni koşullara uyarlanmasını isteme, bu mümkün olmadığı veya karşı taraftan beklenemediği takdirde sözleşmeden dönme hakkına sahiptir. Dürüstlük kurallarının gerektirdiği durumlarda yüklenici ancak fesih hakkını kullanabilir. Buraya, burada anlatılanlara bakacak olursak, yüklenici hakimden uyarlama isteyebilecek. Ama bunun da bir takım şartları var. Bu hükmün uygulanabilmesi için taraflarca başlangıçta öngörülemeyen veya öngörülüp de taraflarca göz önünde tutulmayan bir durumun beklenmedik halin meydana gelmiş olması gerekiyor. Ne olabilir peki bu beklenmedik hal? Bir deprem, doğal afet gibi şeyler olabilir. Bizim olayımızda olduğu gibi fiyatlarda meydana gelen beklenmedik bir artış da olabilir. İkinci şart, ortaya çıkan beklenmedik hal nedeniyle daha önceden belirlenmiş olan ücretle bu eserin tamamlanması aşırı şekilde güçleşmiş olmalı ya da imkansız hale gelmelidir. Ancak buradaki teknik anlamda bir imkansızlık değil. Yine o eser meydana getirilebiliyor. Bunda bir sorun yok. Sadece götürü ücret ile devam edilmesi yüklenici için ondan katlanılması beklenmeyecek derecede, güç, derecede güçlen, güçleşmiş olmalıdır. İlla ekonomik olarak mahvına da sebep olmasına gerek yok. Üçüncü şart, ortaya çıkan olağanüstü halin yükleniciye isnat edilememesi gerekiyor. Olağanüstü hal yükleniciden kaynaklanıyorsa yüklenici bu imkana başvuramaz. Dördüncü bir şart olarak yüklenici durumu iş sahibine bildirmek zorundadır. Eğer durumu iş sahibine vakit geçirmeksizin ihbar etmezse artık bu imkandan yararlanamayacaktır. Tabii ki bu hüküm emredici değildir. Düzenleyici bir hükümdür. Dolayısıyla <laughs> Pardon arkadaşlar, konuşmayı unuttum galiba. Dolayısıyla beşinci şartımızda da taraflar aralarında eğer uyarlama talebinde bulunulmayacağına dair bir anlaşma yapmışlar ise yüklenici hakimden uyarlama talep edemeyecektir. Olayımızda bir yat için değişik keresteler kullanmıştı. Bir de kameralarda lüks teknolojik aletler kullanmıştı. Burada keresteler için sadece beklenmeyen bir hal meydana gelmiş. Kameradaki lüks masraflar için ise beklenmeyen bir hal söz konusu değildir. Dolayısıyla bunlar için herhangi bir şey isteyemez. Keresteler için şartları oluşsaydı aradaki fiyat farkını isteyebilirdi. Fakat Burak iş sahibi Ahmet'e bildirmemiş. Kendiliğinden başka keresteler kullanmıştır. Dolayısıyla bu durum dört yüz sekseninci, dört yüz sekseninci maddeye uygulanamaz. Peki yat kameralarının oldukça lüks şeylerle donatılması konusunda herhangi bir şey talep edebilir mi? Bakacak olursak burada lüks mas-, masraf söz konusudur. Buna teknik anlamda eser sözleşmesinde ek iş denir. Bunlar için vekaletsiz iş görmeye göre talep edebilir. Ek işler için Yargıtay kararlarına çok sık konu olan bir şeyden bahsetmek gerekir. Ek iş en fazla arsa payı inşaat sözleşmelerinde uygulamada karşımıza çıkar. Burada iş sahibi arsasını verir, müteahhit üstüne bina yapar, bağımsız bölümleri de aralarında paylaşırlar. Diyelim ki sözleşme, sözleşmede on bağımsız bölüm yapılacağını kararlaştırılıyor. dört tanesi iş sahibi, altı tanesini müteahhit alacak. Sonra müteahhit on değil de on iki bağımsız bölüm yapıyor. Yani ek iş ortaya çıkıyor. Yargıtay da diyor ki o iki tane ek işin de bağımsız bölümün de taraflar arasındaki ilk sözleşmedeki oranlara göre paylaştırılacağını söylüyor. Bu duruma çok çok sık rastlanıyor. Evet arkadaşlar, ikinci soruya geçelim. İkinci sorumuzda diyor ki Tekne için çok zayıf bir motorun kullanıldığını gören Ahmet bu konuda bir talepte bulunabilir mi? Teslim tutanağından önceki ve sonraki hukuki durumu gözeterek açıklayınız. Hemen bakalım arkadaşlar. Tekneye öngörülenden daha zayıf bir motorun kullanılması durumunda ayıp söz konusudur. Teslim tutanağı düzenlenmeden önce, yani iş sahibi bu eseri kabul etmeden önce bunun farkına varırsa gündeme ayıp gelecek. Peki ayıp nedir? Yapılan eserde taraflarca sözleşmede öngörülen veya sözleşmede öngörülmese bile olması gereken niteliklerin bulunmamasıdır. Ayıba başvurulabilmesinin başvurulabile konuşmayı mı unuttum? Ne oldu bana ya? Başvurulabilmesinin şartları nelerdir? Eser teslim edilmiş olmalı. Teslim edilen eser ayıplı olmalı. Eserdeki ayıp iş sahibine yüklenememeli. Eser iş sahibi tarafından kabul edilmemeli ve en önemlisi ayıp hükümlerine başvurulabilmesi için muayene ve ihbar külfetinin yerine getirilmiş olması gerekir. Yani teslim tutanağı düzenlenmeden bunu değerlendirirsek iş sahibi olan Ahmet ayıp hükümlerine bu şartları sağlaması halinde başvurabilecek. Başvurdu diyelim. Şartları sağladı. Neleri talep edebilecek? Ona bakacak olursak Borçlar Kanunumuzun dört yüz yetmiş birinci maddesine gidebilir. Böylece sözleşmeden dönebilir. Eseri alıkoyup ayıp oranında bedelden indirim isteyebilir. Ya da aşırı bir masrafı gerektirmediği takdirde ücretsiz onarılmasını isteyebilir. Peki teslim tutanağı düzenlenmesinden sonra ne olur? Artık ayıp hükümlerine başvuramaz. Neden? Çünkü teslim tutanağını düzenlemekle beraber artık kabul etmiş olacak. Ayıbın şartlarından biri zaten iş sahibi eseri kabul etmemiş olmasıdır. Bir problem olmadığını düşünüyorum. Devam ediyorum. Üçüncü soruya bakacak olursak, Ahmet, teknenin sözleşmede uyarınca teslim edilmesi öngörülen tarihten beş ay sonra teslim edilmesine dayanarak Burak'tan herhangi bir talepte bulunabilir mi? Burada akla temerrüt geliyor. Taraflarca belirli bir vade öngörülmüş ve teslimde beş ay kadar gecikilmiştir.
Burada temerrüde ilişkin genel hükümler uygulanır. Yani Ahmet ne yapabilir? Hatırlayacak olursak temerrüt ihtarında bulunabilir. Olayda bulunmasına gerek var mı? Yok. Çünkü belirli bir vade var. Peki bu olayda temerrüde başvurulabilecek mi? Olaya baktığımızda olaya baktığımızda Burak çalışmaya elinde olmayan nedenlerle dört ay geç başlamıştır. Temerrüde düşürmek için kusur aramıyoruz. Gecikme tazminatı istemek için ise kusur arıyoruz. Dolayısıyla kusursuzluğunu ispatlayarak gecikme tazminatını ödemekten ve o arada esere gelen şeylerden kurtulabiliyordu. Olayımızda Burak'ın dört aylık gecikmesi kusurundan kaynaklanmıyor. Kış ağır geçmiş ve bunu ispatlayabilirse Ahmet sadece bir ay gecikme tazminatı talep edebilir. Ve Burak sadece bir aylık gecikme tazminatı ödeyerek olaydan kurtulabilir. Devam edelim. Dördüncü sorumuza geldik. Dördüncü sorumuzda diyor ki, dijital derinlik ölçme cihazının yata takılmaması karşısında Ahmet'in hangi hukuki kuruma dayanarak talepte bulunabileceğini benzer kurumlar ile karşılaştırarak açıklayınız. Hemen bakalım arkadaşlar. Taraflar arasındaki sözleşmeye göre tekneye bir tane dijital, dijital derinlik ölçme cihazının yerleştirilmesi gerekiyor. Özellikle kıyıya yaklaşırken gerekli bir cihaz. Belirli bir mesafede kıyıya yaklaşırken derinliği ölçüyor. Bazıları sensörlü oluyor, bazıları olmuyor. Burada eksik bir iş var. Eksik iş genellikle ayıpla karşılaştırıl- karşılaştırılıyor. Çünkü karıştırılıyor. Ayıp da vaat edilen bir taahhüdün bulunmaması ya da niteliğe uygun olmayan bir malzemenin bulunması durumunda ayıp söz konusudur. Ama eksik işte doğrudan doğruya eserden elde etme gereken, elde etmesi gereken yararı elde edememesi söz konusu. Ayıplı iş için vasıf noksanlığı, eksik iş için yapılmayan iş denir. Yani eğer bir işte eser teslim edilirken bu eserde olması gereken niteliklerin Veya sözleşmede kararlaştırılan hususların hiç yapılmaması durumunda eksik iş var diyeceğiz. Ayıpta ise o iş yapılmış ama gerekli niteliklere ya da sözleşmede kararlaştırılan niteliklere uygun olarak yapılmamış olması gerekir. Bizim olayımızda ise cihazın hiç takılmamış olduğu söyleniyor. Yani eksik işe yakın bir şey var. Eğer cihaz takılsaydı dijital olması gerekirken dijital olmayan bir alet takılsaydı ayıba yaklaşırdı. Eğer böyle bir teknede kesinlikle bulunması gereken bir şeyse dijital değil de mesela normalinin bulunması gerekiyorsa o zaman daha çok neye yaklaşırız bakalım. Şöyle de örnek verelim. Ya da örneğe gerek yok. Burada daha çok eksik işe yaklaşmış olur. Peki şöyle diyelim. Yok, yanlış oldu. Burada daha çok ayıba yaklaşırız. Genel olarak özellikle arsa payı inşaat sözleşmelerinde deniyor ki ayıp mı eksik iş mi olduğunu tespit edebilmek için inşaatın geri kalan kısmına zarar vermeden eksikliğin giderilmesi mümkün ise eksik işten geri kalan kısma zarar verilerek eksiklik giderilebiliyorsa ayıplı işten bahsedilir. Yani dört duvar boyanacakken bir duvarın boyanmamış olması halinde diğer üçüne bir şey yapmamıza gerek var mı? Yok. Böylece boyanmamış olması boyanırsa boyanmış olması olacağından yeter. Ama astar boya atılmadı veya yeşile boyanması gerekirken sarıya boyandı. Böyle bir şey olursa duvarları tekrardan boyamamız gerekecek. O durumda ayıplı işin söz konusu olduğu söylenir. Bunu tespit edebilmek için kabul edilen bir kıstas var. Fakat bunu kabul etmeyenler gibi kabul edenler de var. Peki bu ikisi arasındaki farkın üstüne neden bu kadar çok duruyoruz? Eğer ayıp dersek ayıptan doğan haklara ve özel hükümlere başvurulabilecek. Ayıp değil de eksik iş dersek genel hükümler uyarınca Borçlar Kanunumuzun yüz on ikinci maddesine talep, maddesine göre talepte bulunabilecek. Ancak bu ikisi arasındaki ayrım ayıpta olan muayene ve ihbar külfetinin olması açısından önem taşır. Eğer bu külfet yerine getirilmezse ayıptan doğan haklara başvurulamaz. Devam ediyoruz. Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun bir kararı var bu konuda. Diyor ki taraflar anlaşıyorlar. Diyorlar ki on tane bağımsız bölüm yapılacak, havuz olacak, yürüyüş alanı olacak vesaire vesaire vesaire. Sonra müteahhit bu eseri gerçekten havuzu var şekilde, bahçesi var, yürüyüş alanları var. Fakat sonrasında bakıyorlar ki havuzun yürüyüş alanının olduğu yer aslında kamunun ortak kullanımına ait bir alan. Bir parkın içinde sizin de sitenizin olduğunu düşünün. Acaba bu eksik bir iş mi, ayıplı bir iş mi? Yerel mahkeme bu eksikleri tespit ediyor ve diyor ki burada bir ayıp var. Ayıp ihbarı yapılmamış, dolayısıyla hiçbir şey talep edilemez diyor. Konu Yargıtay'a gelince Yargıtay diyor ki burada ayıp değil eksik bir iş var. Sonrasında Hukuk Genel Kurulu'nun önüne geliyor. Orada da azınlıkta olan bir kısım ayıp diyor fakat çoğunluk ise eksik iş diyor. Beşinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Böyle bir bilgiyi verdikten sonra. Beşinci soruda diyor ki Ahmet teknenin batmasından ötürü Burak'a karşı bir talepte bulunabilir mi? Bulunabilirse hangi koşullarda bulunabilir? Burak hangi savunmalarda bulunabilir? Bunların başarıya ulaşma imkanı var mıdır? Arkadaşlar tekne üç yıl sonra batmış. Burada bir ayıp söz konusudur. Ancak gizli ayıp vardır. Neden? Çünkü eser teslim alındığı anda kerestelerin böyle bir sonuca neden olmasının anlaşılabileceği bir kontrolün yapılmasına imkan yoktur. Bu ayıp ancak kullanılmakla ortaya çıkar. Dolayısıyla bu ayıp nedeniyle Ahmet Burak'ın sorumluluğuna ayıp çerçevesinde gidebilir. Burada muayene ve ihbar külfeti yerine getirilmedi denilemez. Çünkü gizli ayıp vardır. Burada Ahmet'in ücrette indirim veya onarım istemesi değil, sözleşmeden dönmesi mantıklıdır. Tamam mı arkadaşlar? Var mı bir sıkıntı? Tamamdır. O zaman arkadaşlar videomuzu bitiriyorum. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.